Arkadaşlar bugün Trollface Quest oynayacağız. Beğenirseniz beğenmeyi, beğenmeseniz de beğenmemeyi unutmayın. Abone ol butonuna basarak abone olabilirsiniz. Ben Emirhan, o Mahmut.
Göt göt. Göt bir oyun bu.
Evet arkadaşlar.
Evet, oyunları sever misin?
Aa, çarpıldım.
Hadi.
Ya göstersene.
Yok ya.
Değiştirirsin.
Aa, düğme. Kapatalım hadi.
Görmedim ya.
Ahahaha, çok komikti. Mantıklı. Hadi kırmızı yapalım.
Hmm, bana Eee?
Aha şeyleri. Bak şu fre, şurada geri vites.
Öldüm. O zaman mavi yapalım.
Fren bu geri. Fren bu geri. Fren bu geri.
Şurada nitro.
Bu ne ya?
Ama sansürünü yapmıyor.
Ha, bunun gözlerine tıklayalım.
Çok mantıklı.
Çok mantıklı, evet. Çok gerçekten mantıklı.
Çünkü bu salak.
Evet, şişim geldi. Şiş.
Eh, anahtar var.
Evet, anahtar. Ah!
Salak anahtar gitti de yüzüne soktu.
Aa, buldum. Saksıya işleyeceğiz bence.
İşe vay çüke.
Ah, bu ne be?
Çüke bak. <laughs>
<laughs> Bu ne ya?
Kızlar tuvaletinden. Bekle bir ileri, ileride bir şey var herhalde.
Aa, şuna tıklayalım. Aa, evet, erkek yaptım. Ne kadar mantıklı. Sanki içerideki kızlar anlamıyor. Gerizekalı.
Bir adamın yüzüne tıkla mesela.
Bir boş ver şunu yapalım. Önce yanlış oldu.
Vigu vigu vigu. Aa, biri burnumuzu osurdu.
Öldük.
Ne oldu?
En mantıklı.
Evet. En, en mantıklısı bu.
Tipe bakın Allah aşkına.
Allah'ım, gülmeye bakar mısın ya?
Oh!
Ah, öldüm.
Altlarındaki yaprakları bir tıklasana. Oo, işediler.
Ah! Oha! Çok mantıklı gerçekten.
İşediler, kurtulduk. Geri vites alsana.
Devam et.
Bu değil mi şifre?
Anam! Aa, bu ne?
Evet.
Ne kadar salakça.
Her şey.
Niye?
Ha?
Kaç lan orayı çabuk.
Anam fil.
Ablamdan saklıyor.
Niye? Ablan alıp, alıp karıştırıyor mu?
Nereden bildin?
Ki bilir mi tabii?
Emirhan sen kime öğretiyorsun?
Ah! <laughs>
Şunu açsana. <laughs>
Bu çok iyi bir şey.
Allah kaçın.
Mesela bak ben bir selfie yaptım, tipime bak. Hiç oynamadım biliyor musun?
Anam. Oha, çekişle vurdu.
Çocuklar bak mahallede top oynuyorsunuz. Gelir.
<laughs> Hadi çek çek.
Ters tutuyormuşum tablet.
Bence burada duralım.
Yok yok. Bu, bu tabletin kamerası da.
Duralım.
Mesela bak şimdi dur.
Ve ya dur dur.
Bekle şu kamera, şu kameraya bir bak.
Ya dur. Ya Mahmut dur bak.
Şu mantıklı.
Yürü onu çöz çabuk.
Yanan nerede peki?
Onu çöz çabuk çöz.
Oha!
Çocuklar bak mahallede.
Çeke bak.
Oha geçti gitti yemin ediyorum.
Çocuklar bakma.
Geçti gitti ya.
Ne ayakladın oğlum?
Emir.
Ya.
Emir Emir.
<laughs>
Sana ne? Kayıt mı ediyor?
Kaydettim. Kaydettim.
Var şimdi var. Bunlar bunlar kamera mı?
Hemen kamera ayarladı. Çocuklar var mahallede.
Çocuklar bak mahallede top oynuyorsunuz.
Bitti arkadaşlar.
Güllerim hep kırıldı. <laughs>
Bitti arkadaşlar.
<laughs>
Öteki bölümlerde, öteki bölümlere gelme gelmeyi düşünüyorum. Hatta çekeceğim. Görüşmek üzere.
Açıyor.